Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de Dünya Kupası 2022 Katar'da oynanacak Dünya Kupası elemeleri maçının Norveç-Türkiye maçını önceden oynamış olacağım arkadaşlar. Gruplara muhteşem başladık. Hollanda'yı 4-2 mağlup ettik biliyorsunuz. Ve grubun güçlü diğer takımlarından biri Norveç. Deplasmanda onlarla karşılaşacağız. İnşallah almış olduğumuz Hollanda maçındaki galibiyetimizin anlamlı olması için bu maçı kazanmamızın önemi çok büyük arkadaşlar. Efsane modda oynayacağım. 8 dakika bir maç olacak. Oyun planına bir göz atalım. İlk 11 dizilişim bu şekilde. Hemen hemen Cengiz dışındaki oyuncuların aynı isimlerle olduğunu söyleyebiliriz. Hollanda maçındaki ilk 11 ile kıyasladığımızda arkadaşlar. Öncelikle milli takımımıza başarılar diliyoruz. Umarım kazanacağımız bir maç olur ve 2'de 2 yaparak eğer Dünya Kupası elemelerine başlarsak gerçekten bu gruptan çıkmak adına müthiş bir avantaj elde etmiş olacağız. Çünkü arka arkaya diğer zayıf takımlarla maçlarımız olacak. Bu da bizim için bayağı bir avantaj olmuş olacak. Öncelikle maç tahminlerinizi yorumlara lütfen yazın. Beklemiş olduğunuz sonuç ne? Akşam nasıl bir sonuç çıkar? Yorumlarda muhakkak bekliyor olacağım ve like atmayı da lütfen unutmayın.
Well, hello, a very warm welcome to you for this evening's game. Regrettably, the weather has been extremely unkind to us here.
PES yani kanalına abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlar.
It is wet and blustery and remarkably inhospitable.
Efsane modda oynayacağız. Rakipte Haaland var ama Hakan Çalhanoğlu'nun dediği gibi bizde de Ozan Kabak var, Çağlar var, Merih var.
Despite all of that, it is good to see that the faithful from both sides have apparently been undeterred.
Bakalım neler olacak.
We have a terrific turnout here.
Güzel bir maç olur inşallah diyelim.
The atmosphere is bubbling despite these adverse conditions.
Uzun bir top. Defansımıza doğru Ozan çıktı, kafayı vurdu. Hemen geldi Hakan'la top aldık.
All we need now is for the game to live up to its initial billing.
Verdik pasımızı Ozan. Ozan orada sıyrılamadık. Senles şimdi pasını verdi King. King çok güzel geldik.
We have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Ozan'la araya girdik. Bir pas yukarı doğru şimdi Okay geldi araya girdi. Verdik pasımızı göbekte şimdi Hakan'a doğru tekrar araya girdiler. Johansen pasını verdi King.
If you're just joining us, we are already underway.
King çok güzel düzeltti önünü ama Çağlar geldi araya girdi ve bir atak başlangıcı olacak Ozan.
Who do you think this turn top, Jim?
Hakan Çalhanoğlu verdik pasımızı Okay.
I'd go for Burak Yilmaz because he ticks plenty of boxes.
Şimdi Cengiz.
He's near, he's strong, he's good on the ball, links up well with the runners around him.
Cengiz'den tekrar Okay, verdik pasımızı. Tekrar Cengiz. Şimdi bir boşluk var. Hakan Çalhanoğlu bıraktık Burak Yılmaz.
He has a certain amount of dead ball expertise too. There aren't many boxes left for him.
İlk maçın yıldızlarından biriydi. Şimdi Yusuf tekrar Burak'ın koşu yoluna ama gelmedi.
Yeah, I'm inclined to agree.
Atak devam edecek. Şimdi Umut Meraş.
And he heaves it forward.
Verdik pasımızı Yusuf Yazıcı'nın koşu yoluna ama orada araya girdiler.
Hoists it forward.
Taç atışı bizim. Hemen kullandık. Yusuf Yazıcı şöyle bir baktı içeri doğru gönderdi.
Yazici into the area.
Cengiz'e gelmedi. Hakan Çalhanoğlu önünde vurdu.
It's on!
Hakan Çalhanoğlu.
Goal! Turkey!
Muhteşem bir gol. 13. dakikada Hakan'ın atmış olduğu harika golle 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar.
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Umuyorum bu güzel anlatımı, bu güzel heyecanı akşam da gerçeğini yaşarız.
Well, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach.
Kalede Uğurcan var. İlk maçın, Hollanda maçının yıldızlarından bir kez daha izleyelim.
Hakan Çalhanoğlu Hollanda'ya karşı çok güzel yerden sert bir vuruşla topu ağlara göndermişti. Bu kez de Norveç'e karşı muhteşem bir plase. Umuyorum gerçeğini de bu akşam görürüz diyelim ve 1-0 öndeyiz.
The early advantage.
Bakalım devamı nasıl olacak maçın. Uzun bir top.
Forward it goes.
Haaland'a doğru Ozan Kabak'la beraber çıktılar. Top şimdi gitti Senles'e. Geldik orada Burak'la araya girmeye çalışıyoruz. Topu aldık. Faul yok.
Plays it forward.
Burak önünde bir boşluk var ama arkadaşları biraz geride kaldı. Şimdi Ozan Tufan. Ozan verdik pasımızı Cengiz. Arkasında kaldı biraz. Ama hızlandı Cengiz.
Tufan plays it forward.
Orada topu kaybetti ve Ayer uzun gönderdi Haaland'a doğru bir kez daha.
Söyüncü cuts it out.
Çağlar orada. Şimdi Hakan. Ozan Tufan. Verdik pasımızı Yusuf.
Yazici.
Burak Yılmaz'a doğru.
Oh, good take in a good area.
Burak. Verdik pasımızı Ozan Tufan.
Goes for goal!
Son anda vurdu kaleci.
Oh, the keeper's done ever so well.
Çıkardı ve köşe vuruşu şansı olacak.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Topun başında Burak Yılmaz var. Hemen Hakan Çalhanoğlu'nu alalım. Şöyle altı pasa doğru sert bir orta açalım bakalım. İçeri doğru geldi.
It's good distance on it.
Uzaklaştırdılar. Şimdi Erling Haaland. Takip eden Çağlar var. Haaland sıyrıldı ondan.
He's made sure that that won't get through.
Pasını verdi Ozan. Daha doğrusu Ozan Kabak diyelim. İki tane Ozan var sahada. Odegaard. Şimdi pas King. Johansen tek toplarla çıktılar. Kanattan bir atak şansı olacak. Zeki geldi araya girdi orada. Mehmet Zeki Çelik pasını verdi Okay. Okay'dan şimdi Cengiz.
Under.
Cengiz tekrar Okay'da kaldı. Göbek'te şimdi Ozan Tufan'ı bulduk. Ozan göndereceğiz ama araya Haaland girdi.
Good challenge. He just stood firm.
Tekrar bir atak şansı olacak Norveç için. 27. dakikaya gireceğiz. Hakan'ın atmış olduğu muhteşem golle 1-0 öndeyiz.
Get it forward quickly.
Ozan Kabak arkaya doğru gitti top. Uğurcan'ın kontrolünde tekrar oyuna başlıyoruz.
That's just very well played.
Umut Meraş.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Ozan Tufan verdik pasımızı Hakan. Hakan'dan şimdi Burak. Cengiz'in koşu yoluna doğru vereceğiz ama offside'taydı ve hakem avantajı bıraktı.
Good interception. Nordtveit.
Şimdi bir atak şansı olacak Nordtveit. Pasını verdi Berge. Paslaşmalar Ayer yine uzun göndermeyi tercih etti.
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
Çağlar orada geldi Ozan. Ozan'dan bir pas Okay.
Yokuslu.
Okay'dan şimdi Hakan Çalhanoğlu bıraktı Burak Yılmaz.
And here's Burak Yilmaz.
Burak güzel sıyrıldı. Burak Yılmaz pasını verdi Cengiz Ünder.
Under.
Cengiz Ünder direkten döndü.
Under!
Atak devam edecek mi? Araya girdiler. Son anda uzaklaştırdılar. Şimdi rakip atağı olacak. King yine uzun gönderdiler Haaland'a doğru.
Drives it forward.
Ozan Kabak geldi araya girdi.
Finds himself eased off the ball.
Top bizde kaldı. Top göstermiyoruz Haaland'a. Umut. Çağlar Soyuncu atağa gönderdik şimdi. Mehmet Zeki Çelik verdi pasını Cengiz.
Under.
Cengiz'den Hakan.
Turkey are ahead here.
Hakan bir kez daha Cengiz'in koşu yoluna gönderdi.
See that half forward.
Cengiz şöyle bir geri çekti topu. Yukarıdan bir bindirme var. Şimdi pasımızı verdik. İçeri doğru orta geldi.
Into the box.
Burak Yılmaz'a gelmedi kaleci.
Checked by the keeper.
Yartsen.
He's read that well.
40. dakikadayız. 1-0 öndeyiz. Ve kale vuruşuyla uzun bir top. Haaland'a doğru. Ozan Kabak da yükseldi. Ozan vurdu kafayı. Berge. Hakan'la geldik, araya girdik ama orada bir müdahale var. Şimdi atak şansı olacak Odegaard. Geldik Yusuf'la araya girdik. Verdik pasımızı Burak Yılmaz'ın koşu yoluna.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Yine uzun bir top gönderdiler. Bir kez daha Ozan Kabak.
They need to be better there. It's a wasted chance.
Şimdi Ozan Tufan. Hakan'ı geçti top. Bir kontra atak olabilir.
And here's King.
Dikkatli olalım. King yukarı doğru verdi pasını.
It's Johansson, and he's searching through.
Araya geldik, yine girdik ve topu aldık. Şimdi atak şansı olacak.
Rakibe çarptı. Artık her an son düdüğü duyabiliriz.
And it's played forward.
İlk yarıda dediğim anda bir atak şansı olacak ama hemen uzaklaştırıyoruz.
And out to safety.
Ve 13. dakikada Hakan Çalhanoğlu'nun attığı golle ilk yarıyı 1-0 önde tamamladık.
There's the end of the first half. There we are, off they go for half-time.
Norveç'in herhangi bir şutu yok.
Breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Umarız bu akşam da ilk yarıyı bu şekilde istatistiklerle görebiliriz. Başladık ikinci yarıya Ozan.
Very, very tight.
Yusuf Yazıcı.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
Verdik pasımızı Umut Meraş.
The players seem to have clicked well.
Umut Meraş'tan tekrar Yusuf.
There's good movement off the ball and passes are sticking.
Yusuf'tan şimdi Burak Yılmaz'ın koşu yoluna.
No one's afraid to have a go.
Orada araya girdiler bir kez daha King. Şimdi tek paslarla çıkmaya çalışıyorlar.
Turkey into half-time with a slender one-goal lead.
Odegaard, Berge. Berge yarı sahamıza geçti. Bir kez daha Odegaard.
We're already into the second period.
Odegaard, Ozan Tufan var karşısında, pasını verdi King.
Turkey, that's a foul.
Ozan Kabak, yapılan bir faul var.
Free kick's been given.
Ve çok tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak Norveç. Odegaard topun başında. Uğurcan kalede, Odegaard barajdan sekti. Ve köşe vuruşu şansı olacak Norveç için. 50. dakikadayız. 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Topun başında Johansen var. İçeri doğru geldi top. Bir kafa vuruşu Haaland'a gelmeden Ozan'dan uzaklaştırıyoruz.
Away.
Atak devam edecek şimdi. Yerden bir pas çok tehlikeli.
Oh, he's met the finish!
Uğurcan yine süper çıkardı. Bir kez daha korner.
Done very well to get to that.
Yine önemli bir pozisyondu ama kaleci Uğurcan başarılı.
King simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Topun başında bir kez daha Johansen var. Norveç baskısı var. İkinci yarıda atlatmamız gerekiyor. Uzun bir top.
Up to meet it!
Bir vuruş Haaland'dan dışarı. Out olması lazım.
Not the best of headers. I think he deserves credit for getting something away, given that he had to contend with a double dose of closing down.
Evet, kale vuruşuyla topu oyuna sokacak Uğurcan. Uzun bir top. Burak Yılmaz indirmeyi düşündü ama top Norveç'te kaldı. Yine uzun bir top.
Looks to bypass the midfield.
Ozan Kabak yine indirdi Ozan Tufan. Şimdi pasımızı verdik Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Boşlukta Yusuf var.
Yazici.
Yusuf top onun önünde kaldı. Verdik pasımızı Hakan. Hakan'dan Burak.
And here's Burak Yilmaz.
Burak sıyrılmaya çalışacak iki kişi içinden.
Trifled off the ball.
Topu kaybetti.
Hoists it forward.
Yine gönderdiler şimdi King. Tehlikeli bir pas ama Ozan Kabak daha orada dikkatli, topu aldık.
He's through. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Verdik pasımızı Okay'a. Okay'dan bir top offside olacak. Burak ama maç devam ediyor şu anda. Johansen.
So still just a goal between them.
Bir pas, kanat değiştirdiler. Şimdi yine uzun bir top tercih ettiler. Bir kez daha Ozan Kabak indirdi.
Timely intervention.
Şimdi Ozan Tufan. Orada bir pas hatası.
And here's King.
Dikkatli olalım King. Yerden bir pas Haaland.
Now he's gone for it.
Yine Uğurcan. Harika çıkardı Uğurcan. İlk yarı şutları yok dedik ama ikinci yarıda şu anda üçüncü şutları oldu bu. Bir kez daha orta, Çağlar bu kez vurdu kafayı.
Cleared away.
Yine baskı devam ediyor.
Got it back as soon as they gave it away.
Bu kez defanstan sekti.
Ball's loose, who's getting there?
Burak Yılmaz alabilirsen bir kontra yapabiliriz. Ama yine top Norveç'te şimdi.
Back into the middle.
Geldi Okay'la topu aldık. Verdik, Cengiz Ünder üzerinden atladı şimdi.
Yokuşlu drives it forward.
Çaprazda bir boşluk var. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder içeri doğru girecek.
Going through.
Yerden verecek. Burak Yılmaz'a doğru ama orada kötü bir pas.
No messing about, just bludgeoned away.
Okay'dan önce yükseldiler. Çağlar Söyüncü.
Turkey have it back and they can go again.
Ozan Tufan. Ozan Tufan'dan Burak.
And here's Burak Yilmaz.
Burak'tan şimdi Cengiz Ünder. Tek pas.
Out to the right.
Hakan Çalhanoğlu içeri doğru girdi.
Got a sight of goal here.
Hakan. Bir kez daha bıraktı Cengiz.
Under.
Cengiz.
Time to deliver.
Cengiz sıyrıldı. Cengiz şöyle kaleye baktı. Cengiz Ünder vurdu. Barajdan sekti. Daha doğrusu defanstan ve korner şansı olacak bizler için. Topun başında yine Burak var.
Some activity down on the touchline.
Hemen Hakan Çalhanoğlu'nu alalım.
Seems there's going to be a change.
Şöyle içeri doğru yine kaldıralım topu. Sekte orada Ozan iyi vurursun. Ozan yine korner.
It's a carbon copy of the previous miss.
Bir köşe vuruşu daha. Bu kez Burak'ta kullanacağım.
This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but has a pop!
İçeri doğru iyi bir kesme geldi. Bir vuruş 2-0.
No mistake!
Sanki hissettim. Burak Yılmaz yaptı ortayı.
And there's the goal they've been looking for.
Yusuf Yazıcı tamamladı. 2-0 dakika 72. İyice rahatlıyoruz. Odegaard kızgın ve Norveç karşısında farkı 2'ye yükseltiyoruz. Burak Yılmaz çok iyi kesti boşluğa. Yusuf Yazıcı 6 pas içinde dokundu. 2-0. Gerçekten muhteşem bir jenerasyonumuz var.
Turkey take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Yurt dışında oynayan birçok oyuncumuz tecrübeli ve inşallah Dünya Kupası'na gitmeyi çok istiyoruz.
That second goal has given them so much more command and confidence now.
Buna gerçekten ihtiyacımız var. Çağlar Söyüncü, Yusuf bir kez daha gönderdi.
They should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
Burak Yılmaz şimdi Hakan Çalhanoğlu'na doğru.
Surely they'll manage one or the other.
Orada araya girdiler. Şimdi bir yine uzun top gönderdiler. Haaland'a doğru Ozan Kabak yine müsaade etmedi buna.
Omar El-Abdellaoui goes looking.
Yusuf Ozan'a doğru gelmedi. Haaland, King.
And it's King.
Bir kez daha Haaland. Geldik Yusuf'la araya girdik.
Time and again they are withheld.
Şimdi Ozan Tufan. Ozan'dan bir top Burak Yılmaz. Burak'tan şimdi Hakan Cengiz'in koşu onunla.
Forward it goes.
Offside mı? Evet.
Oh, he's managed to get himself offside.
Bir adım ileride kaldık orada ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu kaleci, daha doğrusu defans oyuncusu Ali Sami kullanacak. Uzun gönderdi yine Haaland'a doğru, bütün toplar Haaland'a doğru ama Ozan hiçbirine fırsat vermedi. Hakan, Ozan Tufan, Yusuf Yazıcı.
Tufan.
Yine tek toplarla Burak Yılmaz'ı bulduk.
And here's Burak Yilmaz.
Burak'tan şimdi bir top Hakan. Hakan'dan Cengiz Ünder.
Under.
Cengiz yukarıda bir boşluk var Yusuf'a doğru.
Cleared without complication.
Orada bir dışarı gönderdiler. Burak çok yoruldu. Enes Ünal'ı alıyorum. Kalan dakikalarda en azından biraz daha hareketlilik getirebilir ofansif yönde. Hakan Çalhanoğlu bir kez daha kaleye baktı.
Çalhanoğlu. He's tried one.
Hakan Çalhanoğlu yine kaleci çıkardı.
Oh, good stop. It had to be.
Top süzüle süzüle gitti. Çıkmadan son anda yetiştiler ve gönderdikleri noktada şimdi Okay Yokuşlu var.
Again, let me mention what a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
Yukarıda bir boşluk gördük ama kaleci Jarstein.
Really wonderful.
86. dakikadayız. 2-0 öndeyiz. Uzun bir top. Bir kez daha Haaland'a doğru. Bu sefer indirdi Haaland. Umut Meraş daha bir avantajlı gibi ama Odegaard'da kaldı. Şimdi yine Odegaard bir kez daha kanada verdiler.
Abdellaoui.
İçeri doğru orta geldi. Bu kez bir kafa vuruşu Uğurcan.
Gets up to head it!
İkinci yarının başlarında çok iyi toplar çıkarmayı başardı Uğurcan.
Just couldn't turn it in. Oh, what a great leap.
Enes Ünal'ı iyi indirdi Hakan Çalhanoğlu.
He had no right to get to that.
Offside yok. Cengiz'e gelmedi. Bir kez daha yine uzun mu yapacaklar?
Very well to intervene.
Bu kez yerden gönderdiler Sörloth.
He's away.
Oyuna yeni girdi.
Oh, shooting chance!
Sörloth vurdu bir kez daha Uğurcan. Eski takım arkadaşı topu kornere çeldi ve maçın son anlarında bir fırsat daha yakalayacak Norveç.
Oh, great save, real class. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Topun başında yine Odegaard var. 92. dakikadayız. Artı 2 oynanıyor şu anda. İçeri doğru bir orta geldi. Top yine boşta kaldı. Umut Meraş uzaklaştırdı.
Last-ditch defending, but that'll do.
Atak devam edecek. Şimdi yerden bir pas. Lines.
Lines bıraktı Berge. Yukarı doğru bir pas. Artık son ataklar, maç her an sona erebilir. Berge geriye doğru döndü ve 2-0 alıyoruz.
And that is it. The referee has seen enough.
13'te Hakan Çalhanoğlu, 72'de Yusuf Yazıcı'nın attığı gollerle karşılaşmayı 2-0 kazanmayı başardık arkadaşlar.
Turkey a victory here, and on balance they were worth it. Any reflections on what you've seen, Jim?
Efsane modda oynamıştık. Umarım keyif almışsınızdır.
Turkey won thanks to a disciplined game plan.
İnşallah akşam da böyle güzel bir sonuç elde edebiliriz.
Homework provided the groundwork and exploited an obvious central weakness.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
That's it for tonight's match.